Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Konumuza geçmeden önce başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Yayın konumuzsa iklim değişikliği, kuraklık gibi çevresel etmenlerle petrol, gübre ve yeme gelen zamların tarım ve hayvancılık faaliyetlerine olumsuz etkisi olacak. Konuyu konuğumuz Veteriner Hekimler Derneği Genel Başkanı Gülay Ertürk'le masaya yatıracağız. Hoş geldiniz.
Bulduk, merhaba.
Merhaba. İklim değişikliği, kuraklık gibi çevre etkenleri az önce bahsettiğim gibi zamlar da etkilenince tarım ve hayvancılık faaliyetleri olumsuz etkilendi. Siz de konuyla ilgili kıtlık kapıda olabilir ifadesini kullandınız. Bunu biraz açabilir misiniz?
Tabii. Şimdi biliyorsunuz Türkiye aslında coğrafyası itibariyle bizim öğrencilik yıllarımızda, eğitim aldığımız yıllarda, benim yaş grubum itibariyle söylüyorum, kendi kendine yeten ülkelerden bir tanesiydi. Gerçekten bu anlamda dört mevsimi aynı anda yaşayabilme şansına sahip, ender bir coğrafyaya sahip bir ülkemiz var bizim. Ve biz gayri safi milli hasılamızın, milli gelirimizin aslında büyük bir oranını hayvancılıktan ve tarımdan sağlardık. Bu 1923'te biz Kurtuluş Savaşı'nı yendiğimiz, savaştan zaferle çıktığımız o yıllarda bile ki 17 milyon kadar işte bir hayvan varlığı, 11,5 milyon, %25'i de hastalıklı insan nüfusunun olduğu o çok zor koşullarda bile biz 10 yıl, 15 yıl gibi kısa bir süre içerisinde hayvan varlığımızı 2,5 katına kadar çıkarmıştık. Mustafa Kemal Atatürk, Ulu Önder, büyük kurtarıcımız Mustafa Kemal Atatürk sadece siyasi bağımsızlık değil, aynı zamanda bağımsızlığın ekonomik anlamda da olması gerektiğine olan inancıyla gerekli yatırımların yapılması adına çalışmaları başlattı ve birinci örneğin İktisat Kongresi'nde bu anlamda hayvancılıkla ilgili çok doğru kararlar alındı, haralar açıldı, hayvan ıslahıyla ilgili kanunlar çıkarıldı, hayvanların ıslahı ile ilgili suni tohumlama çalışmaları yapıldı. Örneğin Türkiye dünyada suni tohumlamayı Rusya'dan sonra ikinci yapan ülkedir. Bakın yani bunlar çok çok önemli şeyler. Ve az önce dediğim gibi yani çok büyük atılımlarla çok doğru şeyler yapıldı. Ve 1929-1939 arasında bütün dünyada sanayi kalkınma oranı %19'larda seyrederken Türkiye'de %96 gibi Muazzam bir rakam söz konusuydu. Ve dediğim gibi yani biz tarım ve hayvancılıkta doğru şeyler yaparak kendi kendine de yeten ve bu avantajlı coğrafyayı da doğru kullanma adına doğru hareket eden bir ülkeydik. Ülkeydik diyorum çünkü bu zaman içerisinde değişti. Nasıl değişti? Çünkü işte 1940'ların sonu NATO'ya girişimiz, Marshall yardımları, 1980 itibariyle bu liberal ekonomiye geçiş derken kendi kendine yetmeyi ilke edinmeyi ve ithal etmektense ikame etmeyi prensip edinmiş bir Türkiye tümüyle rota değiştirdi diyebilirim. Neden rota değiştirdi? Çünkü üretimde girdi maliyetlerinin artışıyla birlikte doğru hareketler ile doğru politikalarda üretilmediği için hayvancılıkta üretim çok pahalıya mal oluyor mantığıyla şu son yıllarda özellikle tümüyle artık her şeyi ithal ederek açığımızı kapatmaya başladık. Ancak bu bir çözüm mü? Değil. Neden değil? Çünkü ülkemizdeki özellikle hayvancılık açısından söylüyorum, artık aile tipi işletmeler para kazanamıyorlar. Para kazanamamanın da ötesinde karınlarını doyuramıyorlar. Kendi karınlarını doyuramadıkları gibi toplumda ciddi bir gıda açığı var. Çünkü biz bir de nüfus olarak aslında Avrupa Birliği ülkelerine baktığımız zaman ciddi anlamda her yıl nüfusumuz artıyor bizim. Avrupa'da insanların yıllık nüfus artışı işte binde 4 civarındayken bizim ülkemizde her yıl %1,5 oranında bir nüfus artışımız var. 1 milyon, 1,5 milyon her yıl biraz daha artıyoruz. Ve bu nüfus artışımıza paralel olarak da hayvansal gıda üretimimiz ki aynı şekilde tarımsal gıda, bitkisel gıda da bunun içerisinde tabii ki paralel seyretmiyor. Ve bir noktaya geliyoruz ki artık yurt dışından ithal ettiğimiz ürünler de yetmiyor. Kaldı ki hani biz bu kadar zengin miyiz bilemiyorum, her şeyi dışarıdan alarak da bu da bir çözüm değil. Bu bir kısır döngüyü beraberinde getiriyor. Ne üretici memnun, ne üretici para kazanabiliyor, ne tüketici karnını doyurabiliyor ve satın alabiliyor. Ve biz ciddi anlamda bir çıkmazın içerisine girmiş durumdayız. Bu politikaları eğer değiştirmezsek bundan sonrasında da geleceğimiz çok aydınlık gözükmüyor.
Peki kıtlığın yaşanmaması için neler yapılabilir? Kırmızı et için de bir kriz kapıda diyebilir miyiz?
Tabii ki kırmızı et için kriz kapıda değil, krizin kendisini aslında bakarsanız yaşıyoruz. Şimdi bakın biz 1980'lerde, 80'lerin başında yılda 300-400 milyon liralık Orta Doğu ülkelerine ihracat yapan, canlı hayvan, canlı kırmızı et ihracatı yapan bir ülkeydik. Bugün 2016-2018 yılları itibariyle, yani 3 yılda 2,5 milyar dolarlık bir hayvan ithalatımız söz konusu oldu. Yani hani dışarıya hayvan satarken, et satarken şimdi almaya başladık ve hatta yetmiyor bile. Ciddi anlamda döviz bırakıyoruz bu yabancı ülkelere. Ve kriz kapıda değil, krizin kendisini yaşıyoruz. Çünkü son 2 yılda 20 binden fazla hayvancılık işletmeleri kapandı. Çünkü para kazanamıyorlar, zarar ediyorlar. Bugün özellikle küçük aile işletmeleri, yani 10 baş altında hayvanı bulunan küçük aile işletmeleri para kazanamamanın da ötesinde artık şeyi döndüremediği için gerçekten hayvanını kesime götürüyor. Ve biz 2020 itibariyle 16.700 baş civarında damızlık hayvan ithal ettik. Yani biz bunlara döviz vererek bu hayvanları satın aldık ve bu hayvanlar şimdi kasaplarda ne yazık ki satılıyorlar. Neden satılıyorlar? Çünkü girdi maliyetleri çok yüksek. Çünkü vatandaş, üretici artık hayvanını besleyecek, yeme verecek parası yok. Çünkü 1 litre sütü elde ettiğinde o 1 litre süt ile gidip 1 kilogram o hayvanına yem alamıyor. Oysa hayvancılıkta işletmenin sürdürülebilirliği için bir takım pariteler, bir takım oranlar vardır. Bunlar olmazsa karlılık olmaz ve o iş yürümez. Dolayısıyla da şu anda Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği rakam itibariyle konuşacak olursak, 8 Aralık'ta belirlediği rakam için konuşursak 4,78 kuruş, 4 lira 78 kuruş olarak belirlenmişti. Şu anda 1 litre sütün maliyeti ile karşıladığımız zaman bu para ile vatandaş gerçekten dediğim gibi para kazanamıyor, hayvanını doyuracak yem bile alamıyor. 1 kilo yem değil, işte 700-800 gram kadar yem alabiliyor ve işini sürdürebilmesi mümkün değil. Bu ne olacak? Bir noktadan sonra artık evet ve
Konuya değinmek istiyordum ben de. Ürünlerin maliyeti artıyor fakat dediğiniz gibi ürün fiyatları yeterli seviyeye çıkamıyor. Zaten siz de bunu eleştiriyorsunuz.
evet, evet.
Öte yandan süt fiyatlarına gelen zamlar vatandaş için baktığımızda da hayli artmış durumda.
Hı hı.
Tablo böyle ilerlerse biz süt içemeyecek miyiz? Böyle bir soru geliyor akıllara ve bu konuda çözüm önerileriniz nedir sizin?
Aynen öyle. Yani biz süt de <laughs> içemeyeceğiz şu durumda. Çünkü süt inekleri de artık besi hayvanı gibi. Onlar da kasaplarda. Ne yapsın üretici, ne yapsın küçük aile işleticisi ve zarar edeceğini en azından elimden çıkarayım mantığıyla kendince bir çözüm bulmaya çalışıyor. Şimdi biz Veteriner Hekimler Derneği olarak tabii ki bir acil eylem planı artık ortaya koyalım dedik ve tüm bu konudaki yetkin kişilerden görüş alarak ve sahada yaptığımız incelemeler neticesinde de bir eylem planı ortaya koyduk. Çünkü artık hayvancılığın kurtuluşu için hani böyle kısa, orta, uzun vadeli programları da geçtik. Bizim alarm zillerimiz aslında çoktan çaldı. Dolayısıyla hemen bugün yapılması gereken şeyler var. Nedir bunlar? Öncelikle bu özellikle küçük aile işletmelerinde bu ettikleri zararı sübvanse etmek gerekiyor. Bununla ilgili olarak da Şubat ayı itibariyle 1 litre süt için 40 kuruş, Mart ayı itibariyle 1 lira olarak yaptığımız hesaplamaların neticesinde destek ile bunların kurtarılması gerekiyor. Bunun haricinde de karşılıksız, faizsiz hibe kredilerle bu küçük aile işletmeleri başta olmak üzere şu anda mevcut olan tüm hayvancılık işletmelerinin desteklenmesi gerekiyor. Bakın çok önemli bir başka konu var. Şimdi olayı sadece aslında ekonomi gözüyle de değerlendirmemek, bu doğrultuda görmemek lazım. Hayvancılık demek hayvansal gıda demek. Tabii ki kalkınma için, ekonomi için de çok önemli ama öte yanda da bizim karnımızı doyuracağımız elzem gıdalardan birisi hayvansal gıda. Niçin elzem? Çünkü insan metabolizmasını sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi için bir takım amino asitleri dışarıdan alması zorunlu. Hayvansal proteinler bu anlamda insan beslenmesinde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Yani biz özellikle küçük çocuklar açısından ve gençlerimiz açısından söylüyorum, sağlıklı bir nesil eğer yetiştirmek istiyorsak hayvansal gıda tüketmek zorundalar. Bunun başka bir çözüm yolu yok. Dolayısıyla bu hayvansal gıda açığı da söz konusu olunca bizim acil eylem planlarımızdan bir tanesi de çocuklara, yoksul ailelere gıda, hayvansal gıda desteğinde, yardımında bulunmak gibi çözüm önerilerimiz var. Mevcut olan şu anda devam eden hayvancılık işletmelerini desteklemek gerekiyor. Yeni kurulan veya kurulacak olanlardan ziyade mevcut olanları kurtarmak gerekiyor. Şimdi bakın 2006 yılı itibariyle tarım kanunumuz var bizim ve bu kanunda diyor ki Tarımsal destekler gayri safi milli hasılanın %1'inden az olamaz diyor. Bu kanunda bu şekilde belirlenmiş. Şimdi 2021 yılı sonu itibariyle bizim tarımsal destek olan belirlenen rakam ne? 22 milyar. Peki bizim gayri safi milli hasılamız neydi? 7,5 trilyon. Yani nereden baksanız 70-75 milyar aslında tarımsal destek olarak ayrılması gerekirdi. Ama bakıyorsunuz bırakın %1'ini, binde 5'i bile bu anlamda tarımsal destek olarak bütçeden ayrılmamış.
Türkiye bu noktada yanlış politikalar izledi ve çok geç kaldı diye de ifade etmiştiniz durumu. Durumu toparlamak için neler yapılabilir en kısa sürede?
Aynen öyle. Son bir şunu söyleyeceğim. Bakın çok önemli bir ayrıntı var. Şimdi 2018 TÜİK verilerine baktığınız zaman son 10 yılın tarımsal gelirlerinde hayvansal üretim gelirleri bitkisel üretim gelirlerini %58 ile geçmiş durumda. Az önce söylediğim gibi yani bir kere bu ülkede tarımsal destek olması gerekenin çok altında, bu bir. İkincisi, bu tarımsal destek içerisinde de, yani bu az olan tarımsal destek içerisinde de hayvansal destek oranı işte son yıllarda %30 civarına ancak çıktı. Daha öncesinde %5'lerde seyrediyordu. Yani az olan tarımsal desteğin içerisinde hayvansal destek daha da bir az. Ancak geri bildirim olarak baktığınızda ise hayvansal gelirin aslında oranı daha yüksek. Yani hani tabiri uygunsa altın yumurtlayan tavuk gibi. Şimdi bizim elimizde böyle bir durum varken, böyle bir gerçek varken hayvansal gıda arttırmak adına bu tarımsal desteklerde, hayvansal desteklerde, hayvancılık işletmelerinin desteklenmelerinde bizim çok daha planlı programlı ilerlememiz gerekiyor. Doğru, istikrarlı ve kararlı bir şekilde bu hayvancılık politikalarını oluşturur ve devam ettirirsek bu karanlık tünelden belki bir ışık bulacak noktaya gelebiliriz diye düşünüyorum. Ancak acil eylemleri ortaya koymak suretiyle, gerçekleştirmek suretiyle tabii ki.
Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için. Toparlayacak olursak eklemek istedikleriniz var mı hocam?
Valla şunu söylemek istiyorum. Ben hep şöyle düşünüyorum. Bu benim aslında bu ülkede her sorunu gördüğümde kutup yıldızımız Mustafa Kemal Atatürk diye düşünüyorum. Ve az önce söylediğim gibi büyük kurtarıcımız o 1923 yılındaki 1. İktisat Kongresi'nde demişti ki Milli ekonominin temeli ziraattır demişti. Tarımdır, ziraattır. Şimdi bu gerçekten bizim kalkınmadaki en önemli lokomotif gücümüz, bu bir. İkincisi yine aynı o İktisat Kongresi'nde Atatürk demişti ki eğer biz ekonomik anlamda bağımsızlığımızı yaratamazsak Kurtuluş Savaşı'nda denize döktüğümüz düşmanları parası için geri getirtiriz. Şimdi bakın ne kadar anlamlı ve ne kadar doğru tespitlerde bulunmuş. Ve yine aynı o birinci İktisat Kongresi'nde yine Atatürk'ün sözlerinden birisi diyor ki bir ülke kendi tebaasına koyduğu vergiyi gümrük vergisi olarak yabancıdan almıyorsa o ülkeye bağımsız denemez diyor. Şimdi bakıyorsunuz bizim en son işte bu sanıyorum resmi gazetede bu ithalat kararında değişiklik yapan Cumhurbaşkanlığı kararına göre bu nohut, mercimek gibi ürünlerde gümrük vergisi 2022 sonuna kadar fırlandı. Şimdi <laughs> dolayısıyla bizim aslında bu yönümüzü karıştırdığımızda, ne yapacağımızı bilemediğimizde yönümüz belli. Biz bakacağız, bizim çok güzel, çok doğru, çok büyük bir şansımız var. Yol gösterici, yön gösterici olarak bir Atatürk'ümüz var. Dolayısıyla biz ulusal hayvancılık politikalarını tekrar devreye sokarak ve bu anlamda ithal etmek yerine ikame etmeyi tekrar prensip haline getirerek bu anlamda doğru kararlar alıp istikrarlı bir şekilde de sürdürerek bu sorunun da altından kalkarız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum ben de bu fırsatı verip bu cümleleri bana sarf etme şansını verdiğiniz için.
Diyoruz vakit ayırdığınız için sorunların en kısa sürede çözülmesini temenni ediyoruz. Tarım ve hayvancılık alanındaki problemleri Veteriner Hekimler Derneği Başkanı Gülay Ertürk'le değerlendirdik. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.